Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Acun Ilıcalı ve Ayça Çağla Altunkayanın düğününden ilk görüntüleri paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere bugün Esma Sultan Yalısı'nda çiftimiz dünya evine girecek ve tabii ki düğün hazırlıkları başladı bile. İşte hazırlıklardan ilk görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de düğünle ilgili yepyeni görüntüler, yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.